Bereketli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lezzeti garanti, kolayca yapabileceğiniz burma tatlısı yaptım. Baklava açamayanlar, mutfağa yeni girenler için gerçekten kurtarıcı bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hazır yufkadan yapılabilecek çok pratik, görüntüsü, tadı gerçekten muhteşem, çıtır çıtır bir baklava. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Şerbetimin soğuması için önce şerbeti hazırlıyorum. 3 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı suyu ilave ediyorum. Ve şekerlenmesini engellemek için de bir dilim limon atıyorum. Birkaç damla limon da sıkabilirsiniz. Her tatlının şerbeti ayrı pişer, ayrı hazırlanır. Lütfen ölçüsüne ve pişirme süresine dikkat edelim. Ben kaynadıktan sonra yüksek ateşte 15 dakika kadar daha kaynatmaya devam ettim. Bir tavanın içerisine bir paket yani 250 gram tereyağı ve çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilavesi yaptım. Eriyip kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra da yüksek ateşte 5 dakika daha kaynatmaya devam ediyorum ki yağın kokusu çıksın. Üzerinde oluşan köpükleri de topluyorum. Yufkamızı bir fırça yardımıyla yağlıyoruz. Çok fazla yağ sürmemize gerek yok. Ve üzerine ceviz serpiştiriyorum. Ceviz miktarını çok aşırı kullanmayın çünkü yufkalarımız gerçekten çok ince. Cevizleri özellikle uç kısımlarına serpmedim. Rulo yaptığımız zaman daha rahat bir şekilde katlansın diye. Yufkayı oklavaya sardıktan sonra elimle toparlayıp her iki uç kısmından ortaya doğru büzerek dikkatli bir şekilde oklavadan sıyırarak çıkartıyorum. Zaten bu işlem de gerçekten çok basit. Hemen bekletmeden tepsime yufkamızı yerleştiriyorum. Burma baklavamız inanılmaz pratik ve gerçekten yapımı çok kolay bir tarif. Baklava hamurumuz çok çabuk kuruduğu için paketin içinden bir tane alıyorum, kenara koyuyorum ve diğer yufkaların üzerine nemli bir bez kapatıyorum ki kurumasın diye. Özellikle nemli bez kapatmanızı tavsiye ediyorum çünkü gerçekten çok çabuk kuruyor. Ve bu şekilde olursa baklavalarınız kolay şekil almaz. Belirtmek istediğim bir husus daha var. Ben tatlımızı yaparken en ince oklavadan kullandım. Ama eğer evinizde yoksa şayet isterseniz pipette kullanabilirsiniz ya da normal oklavada kullanabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, tatlımızın yapımı gerçekten bu kadar kolay. Ben şimdi tatlımızı fırına göndermeden önce hemen kesimini yapıyorum.
Tatlımızın kesimini yaptıktan sonra kalan yağı tatlının her yerine gelecek şekilde döküyorum. Bu kısmı özellikle boş geçmeyin, dikkat edin çünkü bu şekilde tatlımızın üzeri gerçekten çıtır çıtır olacak ve kızaracak. 180 derece alt üst ayarda güzelce kızarıncaya kadar pişmeye gönderiyoruz. Bu tatlının en önemli püf noktalarından birisi düşük ısıda uzun sürede pişmesi. Böylece içini güzelce çekecek ve tatlımız çıtır çıtır olacak. Tatlım fırından çıktı. İnanılmaz güzel bir şekilde kızardı. Bu daha şerbetlenmemiş hali. Fırından çıkardığımız tatlımızı ortalama 10 dakika bekletelim ki ilk sıcaklığı da çıksın. Tatlımızı 10 dakika kadar beklettim. İlk sıcağı çıktı. Şimdi her yerine gelecek şekilde şerbetimizi üzerine döküyorum. Özellikle borcamlar çok kalın olduğu için eğer şerbeti hemen dökerseniz tatlının alt kısımlarının çok fazla yumuşamasına sebep olacaktır. Bu yüzden biraz ilk sıcaklığın çıkmasını bekledikten sonra üzerine soğuk şerbeti gezdiriyorum. Sevgili arkadaşlarım, lütfen şerbetinizin kıvamını iyi ayarlayın. Kesinlikle sulu bir kıvamda olmasın. Sulu olan şerbetler tatlının yumuşamasına sebep olur. Tatlımız şerbetini çektikten sonra ve soğuyunca servis yapabilirsiniz. Ben böyle üzerini toz fıstıkla süslemeyi tercih ettim. Ama dilerseniz sade olarak da servis yapabilirsiniz. Her türlü her şekilde harika bir lezzet. Şimdi ben susuyorum ve sadece tatlının çıtırtısını dinlemenizi istiyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Beni sabırla izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.